Selamünaleyküm. Singapur Medresemiz Cenab-ı Hakk'ın izniyle, suhuletle tutuldu elhamdülillah. Manzarayı görüyorsunuz. Medresenin salonundan eee Singapur'a sınır Johor eyaletinde bir manzara. Efendim Cenab-ı Hak nasip etti.
Adresini aldım mı?
Hemen yanındaki mescidin ismi de Mescid-i Nur. El Mescid-i Nur.
Size tabakları aynısını
Efendim buradan böyle bir manzara.
Nerede? Telefonumu aldım. Geldi. Muhtarı
Yani tam böyle.
Benim aradınız.
Evet.
Ya ben ne yaptım diye.
Salonumuz.
Ya bunu da atmaya gerek yok aslında, burada bir tane kalabalık yaparsa. Kalabalık yaparsa da burada bir yere koyabiliriz. Çok oturmak sadece yarım yarım durmuş.
Şuraya gelen şuraya bırakıyor. Ali hani manzara için.
Yani bunu da atmaya gerek yok yani. Kullanabilirsiniz.
Evet, salonu güzel.
Sadece şu olur.
O gün
Yani ince uzun.
Sadece burası, burası sıkıntı yok.
Tam e, dikdörtgen değil, genişliği iyi.
Komşulara gelip oraya koyuyor.
Yani elhamdülillah burada bir suite odası var.
Burada burada şu şuraya gibi. Çay çay içecek çağırsa ama namaz kılmak için şuraya şey yaptım.
Efendim.
Size çay getirmiştim ben biraz.
Burada bir odası var.
Neyse şu an.
Suite burası. İşte mutfak bu tarz buralarda. Mutfağı burada. Burada tekli bir odası var.
Güzel.
Elhamdülillah.
İnternet üçüncü katta var.
Yine burada bir abdestlik lavabo burada var. Burada yine bir oda mevcut.
İnternet var, o zaten bir şey olur. Daha internet diye
Yani bu odanın manzarası da bu taraftaki aynı cins apartmanlara bakıyor. Yani aydınlık, etrafı açık bir medrese gezdiklerimizin içerisinde yani genişlik olarak da en güzeli, fiyat olarak da en güzeli. Bir de hemen yakınında otobüs terminali var. Ee, efendim mescitler de yakın, alışveriş merkezleri de var. Güzel bir konum var. Cenab-ı Hak inşallah Singapur hizmetleri noktasında hayırlı mübarek etsin. Külli hizmetlere vesile yapsın. Selamun Aleyküm.